Çok kıymetli Hayder bağışçıları, yirmi dört Aralık'ta yapmış olduğumuz Büyük Kış Kampanyası kapsamında sizin bağışlamış olduğunuz bu çok kıymetli, bu kış ortamında insanların en çok ihtiyacı olan, ısınma ihtiyacını karşılayacak olan battaniyeleri bugün Allah'ın izniyle Suriye'deki yetim okulumuz, Hayder'in yapmış olduğu yetim okulunda buradaki yetim ailelerin her ailenin ihtiyacı kadar vererek e, hazırlamış olduğumuz listelerden tek tek e, dağıtımını gerçekleştireceğiz. E, bu yaptığınız bu kış günlerinde e, buradaki bu yetimlere, bu yetim ailelere yapmış olduğunuz bağışlardan dolayı Allah razı olsun. Yapmış ve yapacağınız ol, ol, olacağınız bağışlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebu Ubeyde El Cerrah kampında bulunuyoruz şu anda, Kirli bölgesinde. Burada iki yüz yirmi dokuz tane e, çadırda yaşayan yirmi dokuz, iki yüz yirmi dokuz ailenin e, bugün e, battaniye ihtiyaçlarını vereceğiz. E, kış girmeden önce e, buralara e, bağışlamış olduğunuz battaniyeleri ulaştırıyoruz. Allah yaptığınız ve yapacağınız yardımlardan dolayı razı olsun. Bağışlamış olduğunuz battaniyelerin dağıtımına başlıyoruz. Evet, burası da iki yüz yirmi sekiz aile Aist kampı, Kirli bölgesine bağlı. Buradaki dağıtımımıza hazırlanıyoruz. Ee, tek tek kayıtlı olan aileler gelip e, burada böyle pasaportlarıyla beraber gelip buradan her çadıra, her aileye hüviyetleriyle beraber dağıtım yapılıyor. Ee, Allah razı olsun. Şükran. Şükran cezallah hayır. Ee, Büyük Kış Kampanyası dahilinde sabahtan beri dağıtımlarımız devam ediyor. Artık güneş batmaya başladı akşam üzeri. Ee, şu anda da Methane kampına geldik. Ee, burada iki yüz kırk dokuz ailemiz var. iki yüz kırk dokuz aileye burada yine ikişer tane battaniye olmak üzere e, dağıtım yapacağız. Yapmış olduğunuz bağışlardan dolayı Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İnşallah kardeşlerimiz bu battaniyeler sayesinde bir nebze olsun soğuktan korunacaklar. Biz de gönüllerini almak adına yolumuza devam ediyoruz. Sınır ötesi, sınır ötesi çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kardeşlerimiz üşümesin diye onlara elimizden geldiği kadar destek olmak için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah sahadaki çalışmalarımız sürecek. Buyur ablacığım. Selamünaleyküm. Faddal. Faddal.